Tam da bu konuyu, yani akran zorbalığını uzmanıyla konuşacağız. Aysu Çelenoğlu Skype hattımızda, kendisi uzman klinik psikolog. Aysu Hanım hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Bu bültende vaktimiz dar. O yüzden sözü ben hemen size bırakacağım. Çünkü gitgide bu konuyla ilgili daha fazla haber vermeye başladık bizler de. Çünkü yaygınlaşan bir şiddet eğilimi var. Sadece bu alanda değil ama akran zorbalığı belki de bunların en engellenebilir, önlenebilir olan kısmı. Bu nedenden dolayı hem eğitimciler hem ebeveynler için neler söylersiniz bize?
Öncelikle izlediğimiz görüntüler çok üzücü, aynı zamanda korkutucu. Çünkü artık bireysel sorunlar olmaktan çıkıp toplumsal bir sorun haline dönüşen bir yapı bu akran zorbalığı. Gitgide sizin de söylediğiniz gibi daha fazla duyar, daha fazla haber, habere maruz kalır olduk bu konuda. E, ve e, dozajının da arttığını fark ediyorum giderek bu görüntülerin. E, şu anda izlediğimiz görüntülere bakacak olursak hem fiziksel, hem sözel, hem sosyal, hem siber zorbalığa bir kişinin aynı anda maruz kaldığını görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla dört bir koldan çok güçlü şekilde maruz kalan kişiyi negatif etkileyecek bir yapıdan bahsediyoruz. Ee, zorbalık dediğimizde aslında hem maruz kalan kişi var hem de zorbalığı uygulayan kişi var. Bir de buna seyirci kalanlar var. Şimdi her üç gruba da baktığımızda üçünün de olumsuz etkilendiğini görüyoruz. Dolayısıyla da örnek alındığı müddetçe de e, devamı gelecek bir e, problemden bahsediyoruz. Çünkü toplum olarak baktığımızda da sürekli öfke duygumuzun kabardığı, şiddet eylemlerinin arttığı haberler zaten yine basına yansıyor. Dolayısıyla bu tablonun içinde yine akran zorbalığı da bunun örnek alınan bir kısmı. Dolayısıyla izlediğimiz haberde bunun kolluk kuvvetlerine e, taşınmış olması konunun, bir yaptırım uygulanacak olması bence önemli ve iyi ki bunu haberlerde konu alıyoruz. Bunun yanlış bir tutum olduğunu gençler ve bence yetişkinler görüyor, öğreniyor olmalılar. Bu konuda e, okullara, Milli Eğitim Bakanlığı'na, ebeveynlere çok görev düşüyor. Çünkü dediğim gibi artık bireysel olmaktan çıkıp toplumsal bir sorun haline gelmiş durumda. Ee, özellikle empati duygusunun geliştirilmesi, bireyin kendisini koruyor olabilmesi, hayır diyebilmesi, e, bunlara dair psikoeğitimlerin verilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda sanki daha fazla rol üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, yine ebeveynlere de tabii ki çok fazla e, rol düşüyor. Çocuklarını çok iyi gözlemlemeliler, e, bir diğerine empatik yaklaşmayı öğretebilmeliler ve onun hakkını gasp etmemeyi öğretiyor olmaları lazım. E, konuyu çok boyutlu olarak ele alabiliriz.
Peki özellikle şu dönemde sosyal medyanın çok daha çarpıcı ve çok daha önderlik ettiği, yani ebeveynin ya da kitapların değil de sosyal medyada olanın çocuklara rehberlik ettiği enteresan bir dönem içerisindeyiz.
Hı hı.
Bu yüzden aslında doğru olanı miniklere, çocuklara anlatırken ne söylemeliyiz?
Gerçekten dediğiniz gibi artık doğruyla yanlışı analiz edemeyecek durumda çocuklar. Çünkü sosyal medyada çok fazla
Aysu Hanım, çok özür dilerim. Çok kısa rica edeceğiz cevabı çünkü hemen Özgür Özel'e gitmemiz gerekiyor. Buyurun.
Tabii ki e, sosyal medyanın doğru kullanımının önemli olduğunu vurgulayalım. Çünkü çocuklar doğru ve yanlışı analiz edemeyecek yaş grubunda da sosyal medyayı kullanıyorlar. O yüzden ebeveynlerin bu konuda sorumluluk alması gerekiyor. E, ve dediğim gibi belki psiko eğitimler, toplumsal boyutta verilecek eğitimlerle de konunun üstesinden gelinmeli.
Çok teşekkür ederiz efendim. Aysu Hanım, yeniden beraberiz. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Biraz hızlandırmıştık finali. Şu an sanırım üç dakikamız var. Buyurun.
Teşekkür ederim tekrar söz hakkı tanıdığınız için. Belki son olarak vurgulamamız gereken sosyal medya kısmından bahsetmiştik. Gerçekten artık sosyal medya e, gençlere çok fazla örnek teşkil edecek bir yapı e, haline dönüşmüş durumda. Fakat ne kadar sağlıklı ve doğru içeriğe maruz kalıyoruz. Ve dediğim gibi şiddet eylemleri aslında cazip hale dönüştürülecek şekilde de vurgulanıyor. Çünkü bu gençlerde, bu haberde de gördüğümüz üzere bunu özellikle zaten sosyal medya üzerinden paylaşmakta bir e, çekince tanımadıklarını fark ediyoruz. E, görüntülerin kaydedildiğini ve paylaşıldığını görüyoruz. Dolayısıyla işin içine bir siber zorbalık da dahil olmuş oluyor. E, bu nedenle dediğim gibi ailelerin devreye girmesi gerekli. Ayrıca e, bu noktada çeteleşmenin de önemli bir kişiye uyguladığı bir zorbalıktansa bir çeteleşmenin daha baskın olduğunu ve çeteleşme durumlarında da e, yaratılan mağduriyetin ve fiziksel şiddetin, belki sözel şiddetin arttığını da gözlemliyoruz. O yüzden ailelerin kimlerle çocuklarının kimlerle arkadaşlık kurduğuna dikkat etmeleri, nasıl bir arkadaşlık yapısı, nasıl bir paylaşım içinde olduğunu analiz etmeleri, anlamaları, bunun içinde olmaları, dediğim gibi sosyal medyada nasıl var olduklarını incelemeleri, kimleri neleri takip ettiklerini belki daha detaylı analiz etmeleri gerekiyor. O yüzden de dediğim gibi en çok ebeveynlere, sonrasında da okullara, milli eğitime bu konuda çok fazla görev düşüyor.
İlköğretimde sanırım bu ve bu tip e, anketler, e, küçük öncül çalışmalar var. Çünkü bazen çocukların doğrudan paylaşması da mümkün olmayabiliyor. Farklı bir davranışla onu size gösterebiliyorlar. Bu konuda neler söylemek istersiniz ebeveynlere?
Eee, çocukları doğru gözlemlemek gerçekten önemli. Çocuklar çünkü, eee, bu arada zorbalığa maruz kalan çocuk da kendini çok doğru her zaman açıkça ifade edemeyebiliyor. Fakat, eee, bir çocukta davranış değişikliği görmeye başlıyoruz biz genellikle. Zorbalık uygulayan tarafta da maruz kalan tarafta da. Eee, davranış değişiklikleri genellikle zorbalık uygulayan çocuklarda okula uyum sürecinde zorluk, eee, belki öfke ve agresyonda artış, suça yönelim gibi, eee, belirtiler olabiliyorken hatta aile arasındaki ilişkilerin bozulması, maruz kalan çocuklarda da özgüven düşüklüğü, benlik saygısındaki eksilme, eee, okula gitmek istememe, çekingenlik, eee, gibi davranış problemleri ortaya çıkabiliyor. Bir de buna seyirci kalanlar var. Bunu da atlamayalım bu grubu.
Hı hı.
Çünkü en çok kaygı problemleri de bu grupta ortaya çıkıyor. Benim başıma da gelebilir ve, eee, orada empati duygusu yüksek bir çocuk böyle bir olaya şahit olduğunda, eee, oraya dair bir koruyucu yapı da üstlenemiyor. Eee, ar-, arkadaşlarım beni nasıl yargılar, damgalar şeklinde.
Peki. Peki. Çok teşekkür ederiz.